Alaka?
Efendim? Efendim? Ha pardon.
Neyim var doktor? Dişlerim neden bu kadar hassas? Neden hiçbir yediğimden içtiğimden keyif alamıyorum? Neden?
Nereden bilecek senin neyin var?
Bilmiyorum.
Nasıl yani?
Dişçiyim diye sallıyor. Sor bakalım diplomasını var mıymış?
Ben sana yalan söyledim. Ben diş hekimi değilim.
Ne?
Saygılar hocam. Çayınızı getirdim.
Seni bir kez daha kaybetmeye dayanamazdım.
Eyvallah Muzo.
O yüzden yalan söyledim.
Hocam başka bir isteğiniz, bir arzunuz?
Yalan mı?
Geldi mi leblebiler memleketten?
Bana yalan mı söyledin?
Yer fıstığı da geldi hocam.
Oh!
Mecburdum. Senin doktorun olmaya devam etmek
Ayarlarsın artık.
Hemen getiriyorum hocam.
için yaptım.
Yine de bana yalan söyledin.
Özür dilerim.
Tabii efendim, iletirim. Görüşmek üzere. Babanız İş seyahatinden ne zaman döneceğinizi öğrenmek istiyor.
Mail at. Sandığımızdan uzun süreceğini söyle. Beni böyle görmesine gerek yok.
Peki abiniz?
Onunla da sonra görüşürüz.
Sevgi Hanım merhabalar. Doktor Orhan Yavuz.
Merhabalar. Belgin, müsaade eder misin?
Ah tabii.
Evet.
Orhan Yavuz. Bu hastanede soyadı Yavuz olan iki tane doktor var. Biri göz doktoru, diğeri ise onkolog.
Doğru.
Burada yatarken sıkıntıdan hastanenin web sayfasında bayağı bir vakit geçirdim de.
Boş durmayı sevmiyorsunuz.
Neyse. Gözlerimde bir problem olmadığına göre sanırım bana kanser olduğumu söylemeye geldiniz.
Hayır. Kemiklerinizde kanser belirtisine rastlamadık.
Ama gülmüyorsunuz. Öyleyse başka bir problem var.
Şimdi şöyle anlatayım size. Bizim yansıyan ağrı dediğimiz bir durum vardır. O da kısaca şöyle bir şey. Bazen vücudumuzda kanser bulunduğu yerde değil de vücudumuzun başka bir yerinde başka şekilde belirtiler gösterir. Ben de yaşınıza ve aile geçmişinize bağlı olarak kalın bağırsağınızdan şüpheleniyorum. Annenizi de bu şekilde kaybetmişsiniz.
Aman ne güzel. Annem öldüğünde Boğaziçi'ndeydim. Çok güzel zamanlardı. Bir yandan ekonomi finaline hazırlanırken bir yandan onun kusmunu temizliyordum. Bakın, az bir vaktim kaldıysa bana ilaç milaç verin. İşimin başına döneyim, orada ölürüm. Hiç değilse kafam rahat eder.
Şimdi lütfen önce sakin olun. Ben sadece bir ihtimalden bahsediyorum. Eğer bana soracak olursanız hemen bakalım ve ondan sonra da kafamız rahat etsin. Bunu çok basit bir şekilde bir kolonoskopiyle öğrenebiliyoruz.
<sighs> Yok. İstemem.
Neden?
Çünkü o testin nasıl bir test olduğunu çok iyi biliyorum.
Ama eğer kolon kanseriyseniz ve biz bunu tespit edersek tedavi edebiliriz. Bunun için hala vaktimiz var.
Anneme de öyle demişlerdi. 6 ay sonra öldü. İstemiyorum.
Bakın annenizin vefatından sonra kanser tedavisinde bayağı ilerlendi. Eğer hemen tedaviye başlamazsak
Kolonoskopi istemiyorum doktor bey.
neden bu kadar karşı çıktığınızı öğrenebilir miyim?
Çünkü incelenmek istemiyorum. Hele o şekilde asla. Vücuduma öyle hortumlarla bakamazsınız.
Peki. Başka bir yöntem daha var. Sanal kolonoskopi yapabiliriz. Bunu şey gibi düşünün. Sanki kalın bağırsağınızın tomografisini çekiyormuşuz gibi düşünebilirsiniz. Izdırapsız bir yöntemdir ama oldukça pahalıdır. Fakat bunun sizin için bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Sevgi Hanım, bunu kabul edin. Lütfen. Güzel. Bu hastanın sanal kolonoskopisini sen yap Alya. Kadın doktor daha rahat olacak onun için.
Tamam hocam.
Bağırsak temizliği ve diyetini ayarlarsınız.
Tabii ki merak etmeyin.
Sonuçlar çıkınca da bana haber ver.
Aha, tamam hocam.
Tamam.
Orhan Bey. Merhabalar.
Aa, merhaba, merhaba. Buyurun.
Biraz zamanınız var mıydı acaba?
Aa, tabii evet. Estağfurullah, buyurun. Odamda konuşalım.
Belgin, yalnız kalmak istiyorum birazdan.
Babanız.
Ben söyledim sana mail at diye.
Çok ısrar ediyor.
Alo, babacığım.
Alo. Kızım neredesin sen? Bir sesini duyamadım haftalardır.
Buradayım babacığım.
Hep o kız açıyor telefonlarını. İyi misin? Neredesin?
Çok iyiyim. Tatildeyim.
Nerede?
Yurt dışında, İtalya.
İyi. Güzel geçiyor mu bari?
Çok güzel geçiyor. Harika geçiyor. Hava da çok güzel. Arkadaş grubumla geldik. O kadar çok yürüyoruz ki ayağım su topladı. Ama muhteşem geçiyor. Akşam çok güzel bir yerde yemek yiyecekmişiz.
Ah çok sevindim kızım. Bol bol gez. Çalışmaktan başka bir şey yapmıyorsun yıllardır. Biraz da kendine zaman ayır.
Merak etme babacığım. Ayırıyorum.
Kendime bol bol zaman ayırıyorum.
Hadi çok öpüyorum kızım. Kendine iyi bak.
Öpüyorum çok seni. Gelince görüşürüz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Buyurun lütfen. Evet, size nasıl yardımcı olabilirim Vahap Bey?
Orhan Bey, merak etmeyin, gelmeden önce dersimi çalıştım. Sizin ne kadar kıymetli, ne kadar önemli bir doktor olduğunuzu, hoca olduğunuzu biliyorum.
Teşekkür ederim. Estağfurullah.
Yo yo öylesiniz, hiç tevazuya gerek yok. Hatta bu hastane için bir şanssınız.
Peki. Teşekkür ederim. Evet, size nasıl yardımcı olabilirim?
Heh, ben de oraya geliyordum şimdi. Ateş Hekimoğlu. Sanırım sizin eski dostunuz değil mi?
Evet, doğrudur.
Evet. Kendisi biraz ilginç bir <laughs> karakter değil mi? Değişik bir yani.
Evet, biraz değişiktir, doğru. Siz onunla henüz tanışmadınız.
Yok hayır, henüz tanışmadık ama tabii Metin'i çok duyuyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.